Mıgo, mıgo, mıgo hayat mı farklı? Bizim bu gençler bugün de hızlı. Nike Adidas giyer bir de o şapkası. Falanlı filanlı Adana burası.
Para sanki bize olmuş düşman.
Parayla hasım olduk, bu da mı yalan?
Sıkıntı yok dayı, neşeye devam.
%100 neşe var alayına bam bam. Selam bebek mıgo ben kelebek gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilecek. Hastası olanlar tedavi edilecek. Olmadı yapamadım sevemedim özledim sevdim desem bile artık sana geri dönemedim. Çünkü artık sen bir famesin. Benim ortamım seni aşar bebeğim.
Senin aşkın bizi aşar, kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar, çoğu insanı da yaralar. Senin aşkın bizi aşar, kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar, çoğu insanı da yaralar.
Bu nasıl bir kız anlamadım ki, trip atacağına kafa atıyor abi. Kız mı erkek mi belli değil kanki.
Kanki bu kız harbiden geçerli.
Seven sevildiğini bilmedi.
Bilmedi.
Giden gitti yeri beğenmedi. Kız bana geri dönmek istedi. Serveti batırdık, iş işten geçti. Cana geleceğine mala gelsin. Mala geleceğine para gelsin. Gelsin gelsin para gelsin. Biri bana parayı sevmeyeni göstersin. Olmadı.